Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun yeni paylaşımlarını, yeni görüntülerini, en son ve en özel karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.